Kripto paralar.
Hı hı.
Kripto paralarla ilgili insanlar ne yapsın? Ee, Bitcoin'den filan bahsediyorum. Bir zamanlar çok insanlar devasa belki paralar kazanıyorlardı. Kripto dev, para devri devam ediyor mu? Böyle bir yatırım, bu da bir yatırım aracı olabilir mi?
Kripto para, kripto para e, muhakkak devam edecektir. Çünkü onun altında yatan bir teknoloji var. E, o teknoloji gereği biz zaten yarın öbür gün ister istemez dijital paraya bütün dünya dönmüş olacak. Şu anda nereye kadar bu iş devam edebilir?
Hmm.
E, ülkeleri yöneten merkez bankaların, yani paranın gerçek kontrolünü sağlayan merkez bankaların bu varlıklardan rahatsız olduğu noktaya kadar bu iş devam edecek. Ne zaman rahatsız olacak?
Hmm.
Regülasyonun ortaya koyup bu parayı kontrolünü kendileri alacaklar. O zaman iş daha yasal bir platform olacak. Şu an için e, dünyada kripto paralarla ilgili olarak mev-, e, mevzuat çıkaran üç tane ülke var. Bir tanesi Malta, bir tanesi Rusya, bir tanesi Güney Rum kesim. Yani yasal alt mevzuatları bile olmayan bir para biriminden bahsediyoruz. Dolayısıyla ben kriptoya yatırım yapılmaz demiyorum.
Evet.
Ama kripto yatırım yaparken kafanızda bir takım problemler, her türlü olasılığa karşı risklerin olduğunu çok iyi bilmek lazım Fatih Beyciğim.
Bunun vergisi oluyor mu? Merak ettiğim için soruyorum. Kripto paranın vergisi oluyor mu?
Hayır. Borsada da vergi yoktur.
O olmuyor.
Borsada da bireysel yatırımcının alım satımdan meydana getirmiş olduğu kazanç vergiye tabi değildir.
Ha öyle, ben hiç borsayla alakam olmadığı için o yüzden ha, korkarım da borsadan.
Mesela, mesela dövizde böyle değil.
Şimdi esas e,
Döviz alırken iki e, banka sigorta muamele vergisi kesintiler ödersiniz ama borsada hisse senedi alıp satarken işlemde ödediğiniz komisyon haricinde devlet sizden herhangi bir şekilde vergi talep etmez.
ha. Ha, peki en son şeyi sorayım. Altına ne diyorsunuz? Bir aralar beş yüz yirmi liralara, beş yüz otuz liralara kadar yükseldi. İnsanlar altın için de merak ediyorlar. Ne yapsınlar? Alsınlar mı, satsınlar mı?
Ee, biz iki bin on dokuz yılında eşimize, dostumuza, çevremizdeki insanlara altının iki bin yirmi yılının içerisinde ilk üç ayda e, iki bin dolarlar seviyesinde gidebileceğini raporlamıştık ki o zaman bin dört yüz bin beş yüz dolarlardaydı altın. Buralara çok hızlı geldi ama tabii biz bunu pandemi öngörerek söylememiştik. Sadece merkez bankalarının artan altın stoklarından kaynaklanarak söylemiştik.
Tabii, tabii.
E, burası gerçekleşti. Üstüne pandemi bitince altın herkesin çok revaçta gördüğü bir yatırım aracı haline geldi. E, şahsi görüşüm iki bin yüz dolarlar seviyesinin uzun bir süre tekrar görülemeyeceği yönündeki ben bin yedi yüz dolarlar civarı ons olarak konuşuyorum bu işlemi.
Hmm.
Ons altının bin yedi yüz dolar civarının dönüşünü bekliyorum ki geçen hafta bin yedi yüz altmış dolara kadar geldi. E, uzun bir süre bin yedi yüz dolarla bin dokuz yüz dolar arasında gidip gelebiliriz. Dolayısıyla ben altını fizik olarak yatırım aracı olarak görmüyorum şu anda Fatih Beyciğim.
Ee, peki yani ya alayım atayım diyenler olursa onlar için yani bir sene iki sene hiç aman hiç düşünmeyeyim. Güvenli liman mıdır?
E, uzun vadeli yatırım olarak altını hiç öngörmüyorum zaten. E, ama bu şu bir gerçek.
Evet.
Bizim ülke vatandaşımız e, ataerkil bir toplum. E, gayrimenkulü ve altını her zaman sever.
Evet.
Portföylerini hiç eksik etmezler. Bu tabii yatırım aracı. Onlar için güvende hissediyorlar kendilerini. Bir de en önemlisi şey fiziki mal varlığı. Yani bankada kağıt üstünde döviz olmasından ziyade yastık altında altın olmasını tercih eden bir toplumuz biz. Bu bir yatırım aracı ne yazık ki.
Doğru. Peki e, size desem ki sevgili Songür, bir sıralama yap desem önümüzdeki günlerle ilgili, yatırım araçları ile ilgili. E, bir e, şuraya koyarım, iki şuraya koyarım, üçüncüsü de buraya koyarım. E, üç e, yatırım aracı sırala desem sana önem sırasından başlayarak hangisini birinci sıraya koyarsın?
Riski, risk istemeyenler için yapılacak iki tane alternatif yatırım aracı var. Bir tanesi faiz mevduat, Türk lirası mevduatları ya da devletin çıkarmış olduğu Eurobondlarla döviz mevduatları e, ve döviz varlığı.
Hmm.
Arkasına altını koyabilirsiniz ama riskli getiri elde etmek istiyorum derseniz, yani daha fazla kazanma şansına karşı riskli olsun diyorsanız birinci sıraya kesinlikle borsayı, arkasına da dövizi eşlik ederim.
Evet.